Herkese merhaba. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Bugün sizlerle bel, sırt, göğüs ve karın kaslarınızı çalışacak egzersizler yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, ısınma hareketleriyle antrenmanımıza başlıyoruz. Önce başımızı öne ve geriye yavaş yavaş. Evet, sağa, sola. Evet, omuzlarıma geçiyorum. Omuzlarımı öne doğru çeviriyorum. Nefes al ver. Geriye doğru çevir. Evet, yavaş yavaş hızlanıyorum. Kollarımı öne doğru çevireceğim. Bunu yaparken e, olduğum yerde yürüyorum. Evet. Öne doğru çeviriyoruz kollarımızı. Evet, kaldım. Şimdi geriye doğru çevir. Yürümeye devam et olduğun yerde. Evet, yaptım. Kollarım önde. Geriye doğru aç ve tekrar. Geriye açtığında sırt kaslarını sıkıştır. Kürek kemiklerini sıkıştırdın. Hop. Evet, kolumu hop yukarı aşağıya. Evet. İki kolum yanda. Yukarı doğru itiyorum. Yavaş yavaş. Hop. Bravo. Devam. dört beş altı. Evet, bıraktım. Kolum yanda. Hop. Öne doğru getir. Yana al. Öne doğru getir. Hop. altı yedi sekiz. Bıraktım. Şimdi bacaklarımı açıyorum. Kolumu yukarı doğru esniyorum.
Evet, bitirdim. Bacaklarıma geçiyorum. Karnıma çektim, hop gittim. Hop. Çek ve aşağı doğru it. Çektim, ittim. Evet, bunu belli bir süre yapıyorum, saymıyorum. Çek, it. Çektim, ittim. Hop, hop. Evet, bitirdim. Bacağımı esniyorum, hop, kalkıyorum. Bacağı esne, kalk. Sağa sol. Bacağını biraz aç. Sağa sola. Evet, kaldım. Kollarımı yukarı doğru esnetiyorum. Parmak ucunda çıkıyorum yukarı doğru. Evet, bıraktım. Yana doğru esniyorum. Bıraktım. Diğer tarafa esniyorum. Bıraktım. Eller önde. Yan gösteriyorum. Öne doğru eğil ve kalk. Öne doğru eğil ve kalk. Birleştir. Öne doğru eğil ve kalk. Birleştir. Öne doğru eğil. Kalk. Evet, bravo. Evet, ısınma hareketlerimizi bitirdik. Çalışmamıza başlıyoruz. Hareketlerimize yer devam ediyoruz. Bir ayağım, sol ayağım önde, sağ ayağım geride, sol ayağımın tabanı yerde, sağ ayağımın dizim yerde, parmak ucum arkada, sol elim önde, iki elim önde kalıyor. Avuç birbirine bakıyor. Elimi, sağ elimi geriye doğru çeviriyorum. Bu hareketi yaparken kafamla beraber boynumu elime doğru takip ediyorum. Kolumu götürebildiğim yere kadar götürüp takip ediyorum gözlerimle, tekrar getirdim. Bu şekilde takip ederek getiriyoruz. Arkaya doğru açtığımızda kürek kemiklerimizi sıkıştırıp tekrar öne doğru yavaşça getiriyoruz. Bu hareketimizi on iki tekrar yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. Evet. üç, iki, bir, başladık. Yavaş yavaş arkaya doğru götürüyorum. Kürek kemiklerini sıkıştırdım. Tekrar getirdim. Bravo. iki, üç, dört, beş, gidebildiğim yere kadar gidiyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, bravo, on iki ve son. Aynı hareketi sol elimde de yapacağım. Evet, hazır. Başladık. bir, iki, üç, yavaş yavaş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki, son. Evet, ufak bir dinleniyorum. Olduğum yerde bir on saniye, on beş saniye dinleniyorum. Şimdi ikinci hareketim şu. Tekrar aynı pozisyondayım. Ayağımı değiştiriyorum. Sol elim belde, sağ elim yukarı kalkıyor. Avuç içi dışa doğru bakıyor. Belime doğru, aşağıya doğru esniyorum. Hop. bir, iki ve üç. Çok yaparken bunu ayaklarımızı oynatmıyoruz. Yavaşça aşağıya doğru esniyorum ve kalkıyorum. Bel kaslarımı çalıştıracağım. Hazır. El belde. üç, iki, bir ve başla. bir, iki, üç, dört, beş. Burada bir kaslarımız çalışıyor. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, son. Bu hareketi yaparken şuradaki kaslarınızı hissedeceksiniz. Evet, diğer ayağa geçiyorum. Yine kolum dışa doğru bakıyor. Esniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve son. Evet, hareketlerimize yer devam edeceğiz.
Evet, sıradaki hareketimizi yaparken bir tane havlu kullanacağız. Bu havluyu iki elimle tutacakmış gibi bir sopa vaziyetine getiriyorum. Evet, şu şekilde iki elimle kavrayacak pozisyondayım. Yüzüstü uzanacağım. Evet, yüzüstü uzandım. Öne doğru uzattım havluyu. Ensem yer, e, alnım yerde. Havluyu enseme doğru çekeceğim. Evet. Bu şekilde yapacağız. Evet. üç, iki, bir. Başladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son. Evet. Dinlendikten sonra havlumuzu kenara ayırıyorum. Şınav pozisyonuna devam ediyorum. Şınav yaparken isterseniz dizleriniz yerde olabilir veya ayaklarınızı uzatıp şınav pozisyonunda sekiz tane yapacağım ben. İsterseniz on iki tane yapabilirsiniz enerjinize göre. Evet, hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son. Yaptıktan sonra kollarım önde kalıyor. Kalçamı geriye doğru verip kollarımı rahatlatmak için ufak bir esneme yapıyorum. Evet ve kalktım. Şimdi sırt üstü uzanacağım ve hareketlerimi sırt üstü uzanıp yapacağım. Ayaklarım düz. Havlumu ensemin altına koyuyorum. Kollar önde. Kollarımı hiç bozmadan yana doğru açıyorum. Yukarı doğru kaldırıp göğüs kaslarımı sıkıştırdıktan sonra tekrar açıyorum. Bu hareketi on beş kere yapacağız. Hazır. Yukarıda başlıyoruz. Kollarımız yukarıda. Yavaş yavaş açıyorum ve birleştirdim.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve son. Evet. Hareketlerime devam etmeden önce ufak bir dinleniyorum. Sırt bölgemizi çalıştırdık. Bel bölgemizi çalıştırdık. Göğüs kaslarımızı çalıştırdık. Şimdi karın hareketlerine geçeceğim. İlk hareketimiz mekik. Mekiği yaparken eller arkada olabilir, önde olabilir. Size kalmış. Yerdeyim. Ufak bir kalkıyorum ve tekrar. Ufak. Bu şekilde. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve son. Karnımızı ufak bir sıkıştırdıktan sonra karın kaslarımızı tekrar uzattım ayaklarımı. Şimdi ayak bisiklet yapacağım. Yattım geriye. Ayaklarımı kaldırdım. Bir ayak karnıma çekili, bir ayak uzak. Evet. Eller belde. Bu şekilde. on sağ ayak, on sol ayak yapacağım ve bitireceğim. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve son. Evet. Karın kaslarımızı çalıştırdık. Şimdi ufak bir esneme yapıyorum. Eller omuz hizasında açık. Bacaklar geride. Ufak bir vücudumu kaldırıyorum. Esneme yapıyorum. Evet. Kalçayı geriye vererek yap.
Evet. Diğer hareketlerini bitirdim. Antrenmanımızın sonuna geldik. Verimli bir antrenman geçirdiğimizi düşünüyorum. Bu hareketleri bir set yaptım sırasıyla. İsterseniz bunu iki set boyunca yapabilirsiniz. Antrenmanımızın sonuna geldik. Bir sonraki antrenmanla görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sporla kalın.
Kim bilir? Ailem bilir. Ailem bilir.
Çekmeköy ailesi Ailem Bilir'de. Her hafta yepyeni ailelerle yarışıyoruz.
Ailem bilir.
Çok eğleniyoruz, çok. Ben Tolga Becer. Ailem Bilir her cumartesi on sekiz otuzda Çekmeköy Web T V ve sosyal medya hesaplarında.
Ailem bilir. Kim kim? Ailem bilir.